छाया आसमां में देखो झूमता गगन ये, है छाया आसमां
में जहां झूमे ज़मीं आसमां, मुझे छू गया है झूमता गगन ये।
देखो झूमता गगन।
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız. Kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yıl ritüeliyle geldim arkadaşlar. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way diye sizlere muhteşem enerji dolu bir yılbaşı ritüeliyle geldim arkadaşlar. Yılbaşı ritüeli için ne yapıyoruz? Nasıl bir işlem yapacağız? Yılbaşı ritüeli nedir? Nasıl sonuç alırız? Hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağı kısımdan ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Orada bir çan var, ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Ritüellerimi, videolarımı kaçırmayın. Ve arkadaşlar kişisel danışmanlık isterseniz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan ya da Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Güncel e, tarot açılımları, Reels videoları, ritüeller, telepatiler, her konuda soru cevaplar yardımcı oluyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot falı, ritüel, kahve falı, burç uyumu, ilişki uyumu gibi her konuda iletişim kısımlarından bana ulaşabilir, destek alabilirsiniz. Geç de olsa gün içerisinde sizlere dönüş sağlarım. Muhteşem bir kazak giydim size, yılbaşı kazağı. Bunu her sene giyeceğim. Bu benim totemim. Her sene bu kazağı giymek istiyorum. Yeni bir yılbaşı kazağı almak istemiyorum. Ee, yılbaşı için bir ritüel yaparken ben e, arzu ettiklerimi bu kazağın sıcak enerjisini hissederek yönlendiriyorum. Sizler de enerjinize ne iyi geliyorsa, nasıl bir ortam iyi geliyorsa, nasıl bir durum iyi geliyorsa yapabilirsiniz. Yılbaşı gecesi otuz bir Aralık iki bin yirmi gecesinde yapacağımız ritüeli anlatacağım sizlere arkadaşlar. Muhteşem bir sonuç alacaksınız. Aşk mı aşk, para mı para, iş mi iş, e, olanak mı olanak, şans mı şans, ne istiyorsanız hepsi sizlere geliyor olacak. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz hemen sizlere anlatıyor olacağım. Öncelikle temiz bir kağıdımıza ihtiyacımız var. Her zaman olduğu gibi kağıdın şekli, kağıdın rengi, kağıdın deseni hiç önemli değil. Aileme yana katılanlar varsa neden beş defa yazdığımı her videoda söylüyorum. Bu benim totemim. Enerjimi sizlere doğru geçirmek için bu totemi kullanıyorum arkadaşlar. Sizler de doğru bir şekilde, doğru bir enerjiyle benim totemimi kullanın. Sizlere enerjimi gönderiyorum. Bunu iyi değerlendirin. Evet, ne yapacağız? Hepsini anlatacağım. Öncelikle beş defa alt alta kendi ismimizi yazıyoruz.
Hemen yanına beş defa alt alta. Bu yıldan ne bekliyoruz? En çok ne bekliyoruz? Eğer ki birden fazla istek varsa hemen gösteriyorum. beş defa kendi adımızı yazdık. Buraya da aşk, para, iş, şans, olanak ne istiyorsanız. Hepsi aşkta olur, hepsi parada olur, hepsi işte olur, araba olur, ev olur. Ne istiyorsanız hepsini yazabilirsiniz. Birer tane yazabilirsiniz, hepsini aynı yazabilirsiniz. Fark etmez. Hemen yanına hayatıma kabul ediyorum. Beş defa da alt alta hayatıma kabul ediyorum ve aşağı satır başına yeni yılda ev alacağım, araba alacağım, aşk geliyor, aşk gelecek, aşkı yaşıyorum, parayı istiyorum. Arzu ettiğimiz her şeyi yazabiliriz arkadaşlar. Biraz aşağıya evrene Tanrı'ya fark etmez. Yeni yılda arzu ettiklerimi gönderdiğin için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza. Beş defa kendi adımızı yazdık. Aşk, para, iş, eğitim, şu bu ne istiyorsak birer defa da defalarca kez hepsini aynısını yazabilirsiniz. Hayatıma kabul ediyorum dedik beş defa. Ee, işte altına yeni yılda ev alacağım, araba alacağım, aşk gelecek, aşk geliyor, aşk yaşıyorum gibi arzu ettiklerinizi yazabilirsiniz. Evrene Tanrı'ya fark etmez. Yeni yılda arzu ettiklerimi bana verdiğin için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza ve kağıdı katla. Tarih ve saat yazdık ve kağıdı katladık. Yeni yılın son saatlerinde, son saniyelerinde ben bir şeyleri saymak yerine, saniyeleri saymak, o an o çığlığı atmak yerine ritüel telepati yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Sizin de böyle yapmanızı isterim. Bu kağıdı defter kitap arasına, kitaplarınıza, çantada, cüzdanınıza koyun. Hep kalsın, hiç atmayın ve seneye bir sonraki ritüeli yaparken arzu ettiklerinizin olduğunu görüyor olacaksınız. Unutabiliyoruz, hayat gayesine geçebiliyoruz, kafamız karışabiliyor, yoğunluk yaşayabiliyoruz. Her şey olabilir, hiç fark etmez. Bunları yaşarken e, bir yerde atlayabiliyoruz ama e, emin olun yeni yılda tekrar ritüel yaparken ben kağıdımı kaybettim ama arzu ettiğim her şeyi yaşadım. O yüzden de sizler de yaşamak istiyorsanız arkadaşlar güzel bir şekilde bu kağıdı yapıyorsunuz diyerekten güzel bir yıl sizin olsun, güzel bir dönem sizin olsun. Her ne kadar günden güne dünyamız, ülkemiz geriye gitse de, dolar aldı başını gitse de, onlar bunlar, faizler, onlar şunlar bunlar arttıysa da biz gücümüzü, kudretimizi kullanmaya devam edelim. Akımı açalım. Yeni yılda arzu ettiklerimiz bize gelsin. Ben telepati de yapıyorum arkadaşlar ritüelden sonra. Güzel bir şekilde telepati çalışması da yapabilirsiniz. Enerjinizi o an doğru iletip yeni yıla telepati yaparak da e, girebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir videomu izleyebilirsiniz ve istediğiniz herhangi bir videomu o gece yapabilirsiniz. İlla bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bunu yapın, saklayın. Bu bu e, klişe bir ritüeldir. Her yıl yapılan bir ritüeldir.
Ama yeni arzu ettiğiniz başka bir ritüel de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeter ki bir şeyler yapın, enerjinizi kontrol edin ve hayatınızı istediklerinizi alın. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni yılda tüm güzellikleri sizlere gönderiyorum. Yeni yıldaki tüm güzellikleri kendime alıyorum. Ve lütfen sizler de enerjinizi alın. İyi düşünün, iyi olsun. Her pazartesi, her cuma tekrardan görüşmek dileğiyle bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalıma aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Çana basın. Videomu beğenin, yorum atın. İstediğiniz her konuda danışmanlık isterseniz aşağıdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Muhteşem bir yıl diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.